Merhaba, bugün sizinle quilling yapımını öğreneceğiz. İsterseniz hemen başlayalım videomuza. İlk önce malzemelerden başlamak istiyorum. İstediğiniz renklerde birer santim kalınlığında şeritler, kürdan, sıvı yapıştırıcı, bir de A4 kağıdı. Ben şimdi size birkaç tane şöyle şekillerin örnek hazırlanışını göstereceğim ama ben daha hızlı olması için hazırlamıştım daha önceden. İlk önce kürdanın etrafına şeridimizi sarmaya başlıyoruz. Sonra bunun birazcık şeridi gevşettikten sonra yapıştırıcımızla ucuna yapıştırıcı sürüyoruz. Sonra yapıştırıyoruz. Bunu böyle kurumaya bırakacağız. Ben şimdi şu kenara koyuyorum. Attıkça onu bastıracağım. Sonra mesela şu şekilleri yapmayı göstereceğim şimdi. Bunun için de başlangıcımız yine aynı. Kağıdı sarıyoruz. Bu şeritleri de isterseniz kendiniz kesebilirsiniz. İsterseniz matbaaya falan kestirebilirsiniz. İsterseniz de hazır quilling setleri satılıyor. Onlardan da kullanabilirsiniz. Şöyle şeklini önce bir düzeltiyoruz. Sonra birazcık böyle boşladıktan sonra şu kısmına yapıştırıcı sürüyoruz. Sonra bunu katladıktan sonra şu su damlası şeklini vermek için buna böyle bastırıyoruz. Birazcık tuttuktan sonra da bırakıyoruz. Bu böyle şu anda su damlası şeklini aldı. Sonra bunu buraya çiçek deseni yapmak üzere ayarladım ben parçalarımı. Yapıştırıyoruz. Önce arkasına yapıştırıcı sürüyoruz.
Şimdi çiçeğimizin sapını yapmak için de sapı koyacağınız yere yapıştırıcı sürüyorsunuz. Sonra sapı üstüne yerleştiriyorsunuz. Bunun kendi başına durması biraz zor olabilir. Sonra yapraklarını yapıştırıyoruz. Şu anda quilling çiçeğimiz hazır. Şu artan kısmı kesebilirsiniz isterseniz.